Matoje kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle cilt lekelerini temizleyen bir maske yapacağız. Bu maske cildinizdeki sivilce, akne ve siyah noktalara iyi gelecek, cildinize vitamin kazandıracak tamamen doğal ve zararsız bir maske. Maskemiz için bize gerekli olan malzemeler maydanoz, limon suyu ve bal. Maydanoz içindeki vitamin ve bileşenler sayesinde cildinizdeki enzim ve proteinlere saldıran serbest radikallere karşı koruma sağlar. Limon suyu içindeki asidik mineraller ile cildinizdeki yabancı maddelerden daha kolay kurtulmanıza yardımcı olur. Bal ise cildinizi yumuşatır ve cildinizin daha parlak görünmesine yardımcı olur. Maskemiz için önce bir bağ maydanozumuzu güzelce yıkayalım. Daha sonra maydanozları robottan geçirin. Bu size zor geliyorsa havanda da dövebilirsiniz. Bir kabın içine aldığımız maydanozun üzerine birkaç damla limon suyu ve iki tatlı kaşığı bal ekleyelim. Daha sonra iyice karıştıralım. Ve maskemiz hazır. Maskeyi cildinize uyguladıktan sonra on beş dakika bekleyin ve ılık suyla yüzünüzü temizleyin. Bu maskeyi haftada bir uygulamanız durumunda bir ay içerisinde güzel sonuçlar alacaksınız. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.